Merhaba arkadaşlarım, Farmer Life Simulator oyun videoma hoş geldiniz. Yeni bir oyun, yepyeni bir oyun. Çiftçi oyunu işte. Trader Life Simulator'ın yapımcısının oyunu yani. Hatta Bakery Shop Simulator vardı. Hani fırıncı Simulator oynamıştım. İzleyenleriniz bilir belki. Onun da yapımcısı. Güzel bir oyuna benziyor. Yeni çıktı, daha dün Steam'e gelmiş sanırım. Şu anda da kırk lira oyun normalde. Şu anda da indirim var yirmi sekiz Ağustos'a kadar. yüzde on beş indirim var. Şu anda otuz dört lira olması gerekiyor. Siz de bakabilirsiniz Steam'den girip. Ee, alıp oynayabilirsiniz yani. Ben de hemen yeni olduğu için hemen seriye başlamak istedim sizlerle birlikte. Eğlenceli olduğunu düşündüm. Hemen şöyle yeni oyun diyelim abi. Ne diyor oyuncu ismi? Hemen yazalım oyuncu ismimizi. Talat Metin abi. Zorluk normal olsun ya. Kolay zor yapmayalım. Hadi normal olsun. Ortada başlayalım oyunumuza. Ne diyor? İpucu acıktık, acıktığınızda restoranta gidin. Gideriz abi. Sıkıntı yok. Ee, grafikleri falan gayet iyi. Oyun tabii hataları illaki olur, vardır. Onu da zamanla artık düzeltirler diye düşünüyorum. Trader Life Simulator'da bile, yani yeni değil aslında oyun ama onda bile yine hatalar şeyler oluyordu. Şöyle kamera biraz sıkıntı abi. Hemen buradan bir kameramı düzelteyim. Şöyle hemen alalım yukarıya birazcık. Şöyle iyi gibi şimdilik. Sonra tekrar yerini değiştiririz olmadı. Beğenmezsek. Tamam. Şöyle biraz daha şu tarafa kaydırırsam daha iyi olacak gibi. Tamam, onu ayarladık. Hemen oyunumuza devam ki. Ne diyor? Sol yukarıda saatimiz var. Cumartesiymiş. Tamam. Seviyemiz var. Paramız. Hızlı koşma şeysi. Bakın hızlı koşunca azalıyor. Sağlık, açlık ve tuvalet ihtiyacı. Güzel. Açlık herhalde barı doldukça onu da yiyip, yiyip yani yiyip ne ne? Yiyip şey yapmamız lazım. Burası evimiz. Yatak odasında hemen doğduk. Geldik. Hemen inelim şöyle aşağıya doğru. beş yüz dolarımız var. Oyunun sesi niye şey kısık, açayım biraz. Burası salonumuzmuş. O evimiz güzelmiş lan. Gayet dekoru falan iyi yani. Ne? Buzdolabı yok. Herhalde kendimiz alacağız daha sonra. Burada dolaplar falan. Şunun yani şu anda bunları kontrol edemiyoruz hiçbir şekilde. Neyse, boş, boş sandığı kapın diyor. Nerede ki sandık? Kapıyı açalım. Burası tuvaletmiş. Evet, evimizin kapısı zaten burada. Aç abi, devam ki. Ana bahçemiz. Ne güzelmiş lan. Oyun görüntüleri falan gayet iyi. Bu arada ben bir dakika ayarlardan hemen Very high'ta kalmış. Ultra yapayım onu. Geri devam et diyelim. Tam F P S'imiz olacak onda. Droplar belki oy olur. Oyun yeni olduğu için hasat etmeye hazır diyor. Neymiş? Burada domates herhalde. Domatese benziyor. Burası da tabii satın alacağız her şeyi. Ekmeye başlayacağız. Ekip biçeceğiz. Sandık burada. Güzel. Sandığı kapalım abi. Ne diyor? Domates mahsullerini hasat edin. Edelim. Domateslere bak ne güzel olmuş he. Ben sandığı niye bırakıyorsun yere? Ver şunu. Hasat etmeye hazır diyor. Tamam, hasat et işte. F. He. E'yleymiş pardon. Tamam, bunları hasat ettim. Sonra sandığı kamyonu yükleyin ve sürün. Haydi bakalım hayırlı işler. Bunu buraya koyarsak direkt yani tıklayınca şey açılıyor. Böyle çevirebiliyoruz. Üstüne çıkıp da koyabiliyoruz. Şöyle güzelce ne yerleştirelim. Tamam, yükledim. Ve sürün diyor. Süreceğiz. F bastım. Biraz şeymiş. Sağ sol değişik. El freni, direksiyon ne? Redüksiyon dişli. Boynuz. Bunlar ne lan? Boynuz dediği kornaymış abi. Türkçe çeviride biraz sıkıntılar var galiba. Araba başlattı. Çalıştırmıyoruz. Direkt başlıyor. E ile. Sinyal falan da varmış. Oh süper. Haritayı açmak için M tuşuna bas. Basalım. Açtım. Oo süpermiş harita. Evet. Ne var ne yok. Ev diyor. Çiftlik. Güzel. Sandığı herhangi bir sebze dükkanına sat. He. Çiftlik, yuva, eczane, meyve suyu, restoran, gaz istasyonu, araba tamircisi ve vejetaryen alışveriş. Sebze dükkanı, vejetaryen alışverişte olur herhalde büyük ihtimalle. Devam et. Bende niye mouse çıkmıyor? Evet, haritayı açıyoruz ama şey yok. Herhangi bir etkileşim yok. Neyse, devam. İşaretleyemiyoruz zaten galiba. Normal yoldan ilerleyeceğiz artık. Zaten çok da bir harita şey yoktur. Kamyonun sürme sıkıntısı var biraz abi. Çok geç dönüyor. Umarım çözerler onu da. Hatalar olur ill- illaki ya. Zamanlar hallederler umarım. Biraz da ses verelim. Müziğin sesini de yarıya getirdim çok rahatsız etmesin diye. Şu anlık grafikler, oynayış tarzı falan fena görünmüyor. Kamyonu sıfırla, sağ sinyal falan filan. El freni. Evet, kamera açısı da değişiyormuş. O ne lan? Ha, içeriden. <laughs> Ben de diyorum ne oluyor abi, yan aynayı mı görüyorsun? Böyle daha güzel oluyor ya kullanması. Daha gerçekçi görünüyor.
Yürü. Devam ki. Ya haritanın olayını çözemedim ya. Onu biraz daha geliştirmeleri lazım. Bir dakika şimdi. Neredeyim ben, gösteriyor mu acaba? Çek el frenini abi. Çekiyormuş. Açtım. Neredeyim ben şimdi? Ha, benim gösteriyor galiba. Köşede bir yerdeyim ben. Keşke mouse'la bir işaretleseydik, bir şeyler yapsaydık. Burası benzin istasyonu. Oradan zaten bir tane dönüş var. Oradan döneceğiz. Devam edeceğiz. Hadi bakalım. Benzin de şu anda var bayağı. Ayar şeyi de herhalde arıza marıza olayı. Direksiyona bak, sallanıyor. Langur lungur gidiyoruz abi. İçeriden de güzel, içeriden de güzel. Şimdi şuradan sağa döneceğiz. Satacağımız yer burasıydı sanırım. üç tane yer var. Üçü de aynı diye düşünüyorum. Yani aynıdır herhalde. Zamanla öğreniriz artık onu da. Vegetarian Shop. Geldim buraya. For sale diyor. Ana, buraya da satın almamız lazım. Hadi bakalım, hayırlı işler. Nasıl iniyoruz? F'le indim. Hoş abi. on bin. Ya burayı kendim alıyorum. Tık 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 tık, niye ses geliyor? Sinyali açık bırakmışım. <laughs> Ben de diyorum o ses nereden geliyor ya? Yürü abi. Sebze dükkanı yok. Kapalı. Biraz gezelim hadi. Hem yeri öğrenmiş oluruz. Şöyle haritayı bir turlayalım. Burada da var. Ha, büyük ihtimal burası abi. Burası açık. Tak geri vitese. Oraya bir tane Alfa Romeo benzer bir araba çekmişler. Kırmızı kırmızı. Şöyle kamyonumuzu yanaştıralım. Evet, burasıymış. F'e basım indim. Ürünümüzü alacağız. Al abi. Selamun aleyküm. Kimse var mı? Hep aynı tipler ha oyundakiler. Yani bu yapımcının oyunu da hep aynı tipler. Genelde de erkek var ha. Hiç kadın bir karakter yapmamış. <laughs> Saçmalık. Burada patlıcanlar, meyveler, sebzeler. Hemen bunu buraya bırakacağız sanırım. Evet. Fiyatlar tomato diyor. Biber bilmem ne kırk bir dolarmış. Ee, satacağız bunu. Dükkanına sat diyor. Sattım. Tamam. Fidanlıktan domates bitkileri satın alın. Ee, gene domates ekeceğiz. Buradan almıyoruz herhalde. Fidanlık neredeymiş lan? Dur bakalım hemen. Mesela hamburger bilmem ne fidanlık. Ha, ta öbür uçta. Dönüşte. Tekrar geriye döneceğiz. Açlığımız falan şu anda pek şey değil. Sıkıntı değil. Bin abi. Buradan geri dön. Fidanlığa gidelim hemen. Fidanlarımızı alalım. Domateslerimizi ekmeye başlayalım hemen. Hasat masat bir şeyler. Para kasmamız lazım. Hemen hızlı bir şekilde.
El freni çekip yanlayayım dedim, olmadı. Dur bakayım, el freni çekip gitmeyelim de. Yani araba yürümez de. Dön abi. Araba kontrollerini biraz düzeltmeleri lazım ya. Bu ne? Hmm, yapıştır yapıştır yapıştır. Daha farklı arabalar da belki eklerler. Araçlar büyük ihtimal eklenir. Sebze, meyve bilmem ne olayları biraz tabi basite kaçmışlar şimdilik. Oyunda yeni tabi. Tamam, doğru yolda gidiyorum. Ana kamyon hala ilerliyor lan. Vay arkadaş. Bu arada kameramın açısı yine G G. Onu tekrar düzelteyim şuradan. Böyle şu tarafa alalım bari. Şimdi nasıl? Evet, on numara. Devam. Zaten şu sağdaki öğretici falan kapanır sonradan. Sağ alta alırız büyük ihtimalle kamerayı. Solda çünkü sürekli bir şeyler var. Baker, Bakery Shop Simülatör'de de sanırım aynı sıkıntı vardı. Fırıncı simülatör oynuyordum ya. Onda da sorun oluyordu bu. Vites geçişlerine bak, takarak. Tukurak. Ulan fidancıyı da anasının gözüne koymuşlar arkadaş, biraz yakında olsaymış bu. Allah uçuyorum. Tamam lan, sakin ol. Hop. <laughs> Yürü yürü. Devam. Hadi bir şey yok. Geldim fidancıya. Türkçe yapıyoruz oyunu. Var şu tabelalar falan da Türkçe olsaymış ne güzel olmuş ya. Evet, yine aynı adam var. Marketteki adam benden önce buraya geldi herhalde. Oyunda böyle sıkıntı işte. N P C mi deniyor? N P C falan ne deniyorsa artık onları çok özenmemişler. Aa, kurt da var lan. Tarkan'ı kurdum mu? Arka sokakta yerdeki kurt mu? <laughs> Atıl kurt. Selamünaleyküm abicim. Fidan alacağım ben senden. Domates bitkileri, elma. Elma ağaç. Biraz küçükmüş. Biber. Dolmalık biber, badılcan, armut, portakal, avokado. Oha, avokado da var. Karamba diyor. Bu ne lan? Değişik bir meyve. Bilmiyorum. Ne? Karambola. Hiç yemedim. Çarkıfelek mi? Hani Mehmet Ali Erbil nerede? Espriler. Bu ne lan? Hakikaten çarkıfelek koymuşlar. Mamey. Değişik. Gübre. Sandık. Gübreleme sistemi. Ana traktör de var. Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Ama oyuna ek- eklenmesi lazım ya. Çift, ne, nasıl çiftçi oyunu bu? Burada da bir şeyler falan. Depo. Buradakileri büyük ihtimal alamıyoruz. Öyle dekor olarak koymuşlar. Bizim satın alacağımız şeyler şimdilik bunlar. Güncelledikçe yeni şeyler büyük ihtimal eklerler. Umarım yani. Düşünüyorum. Çukçu. Neyse, domatesimizi alalım. Satın al. Kaç tane alacağız? Bir tane alacakmışız ve de gübre alacakmışız. Şunları sallanmasını falan bak güzel yapmışlar. İyi düşünmüşler abi.
Evet, koy şuraya düzgünce. Gübre şuradaydı. Hemen gidelim alalım. Al abi bir tane kutu. Çiftliğinizdeki bitkileri paketinden çıkarın. Çiftliğe döneceğiz o zaman. Koyalım. Buradan binebiliyoruz mu arabaya? Biniyormuşuz. Gayet iyi. Hadi abicim hayırlı işler sana, görüşürüz. Sağ ol, sağ ol. Hemen dön. Bak bak çok çok geç dönüyor ya. Dönüşler falan. O ne? Kasaya mı oldu lan dönerken? <laughs> Ana ağırlık oraya biniyor diye mi? Lan ne oluyor? Lan! Allah, araba takla atıyor şu an. Neler oluyor hiçbir bilgim yok. Kamyonu sıfırla diyor. Sıfırla abi. Kendine gelmiyor. Baga girdi. Ha, yandık. Vallahi yandık. Zıpladım kamyondan. Sıfırla dedim. Kendine geldi umarım. Abi oyunda böyle atarlar olacak işte. Oyun yeni olduğu için illaki. Bir döndüm abi, kamyon G G. Her yere takla atıyoruz var ya. Abi oyunu yapıyorsunuz. Şunda hataları var. Düzeltin ya. Ondan sonra çıkarın oyunu. Niye acele ediyorsunuz değil mi? Hiç mi oynamıyorsunuz yani? Kamyon da zorlandı. Bak o şeyleri, ayrıntıları güzel yapmışlar. Beğendim. Saat üç olmuş. Öğlen oldu. Hemen gidip domatesleri falan dikip bir sulamak lazım. Kendine getirmek lazım fidanları. Hadi lan hadi. Kamyonu çekmiyor. Etrafı falan çok ay- aynı yapmışlar. Dağ tepe yapmaları güzel olmuş ama. Hayvan falan da var. Bunları herhalde vurup öldüremiyoruz galiba. Devam. Zaten kaçmıyorlar da. Bakıyorlar öyle etrafa. Çiftliğimiz de bayağı yukarıda. Şuradan yardırayım hemen hızlıca çıkayım abi. Yürü yürü yürü. Hadi, zorlandı gene. Kamyon çekmiyordu. Hadi lan hadi. Saatte gideceğine. Kontrolleri göster diyor. Ha, buradan şey kapatabiliyormuşuz. Kamera değiştir, kamyondan ayrıl falan filan. Zaten bildiğimiz şeyler ya. Kapatalım bunu. Gör- görüntü kirliliği yaratmasın. Abi sanki var ya, kamyonda bir sürü fidan var, gübre var sanki de kamyon çekmiyor. Yani iki tane şey koydum lan. Bir tane fidan var, bir tane gübre var. Ne zorladım be kardeşim.
Kamyon sıkıntılı ya. Bunu güncellemeleri lazım hemen. Acilen. Buradan yetkililere sesleniyoruz. <laughs> Şu kamyonu bir ayarlayın kardeşim. Doğru yolda mı gidiyorum lan bu arada? Neredeyim ben? Gözükmüyorum da. Büyük ihtimal şu tarafta dağın arkasında bir yerdeyim aynı. F P S'te falan sıkıntı yok ya. Çok donma falan yaşamadım şu ana kadar. Kamyon çekerse bugün çiftliğe geleceğiz inşallah. Geldik, tamam. Yolu da amma yapmışlar ha. Dön Allah dön. Şuradan geçiriver yolu işte, ne uğraşıyorsun? Bunları yapmayı da bize bıraksa aslında ne güzel olur. Her şeyi kendimiz tasarlasak. Buraya da böyle tümsek yapmış. Güzel ayrıntılar bunlar ya. Neyse geldik abi çiftliğimize. Böyle kamyonumu şuraya yanaştırayım. Hop. Selamünaleyküm. İnelim abi. Hemen fidandır bilmem nedir. Koy aşağı. Yat aşağı gibi oldu. Getir gübremi. Ver ula gübremi. Tamam, şimdi domates bitkileri kapmak diyor. Paketi aç, aç abi F'le. Açtım. Bir domates bitkisi alın ve dikin. Alalım. Nereye dikeyim? Hadi şu en başa dikelim. Bitki diktim. Domates bitkisini gübreleyin. Gübre paketi aç. Açtım. Ana bunların hepsini buraya açtı. Rafım yok mu lan burada? Raf varmış. Rafa koyabilirim. Neyse zaten bitkileri aldım. Hepsini kullanacağım büyük ihtimalle. Bunu Allah'ım niye şey yapıyorum? Gübreleme. Gübreledim. Bitkileri sulamak için abi bir kere de bitmiyormuş bu. Kaç tane var? Yani sağ altta gösteriyor bak. Kırmızı bar var. Tamam. Bitkileri sulamak için su kabını kullanın. Tamam. Önce şunları da dikelim de abicim. Ondan sonra sularız. Yanlış şeye bastım gene ya. Bunu da gübrele. Güzel. Elimiz alışacak yavaş yavaş. Hemen olmaz böyle şeyler. Bunu da gübrele. üç tane üç kez kullanabiliyormuşuz yani bir gübre şişesini. Onu da öğrenmiş olduk. Bunları da ekeyim, ondan sonra gübreleyeyim bari üçünü. Tek tek uğraşmayalım. Ver lan. Heh. Ver gübreyi de. Yapıştır gübreyi de. Gübrele, gübrele, gübrele. Tamam, on numara beş yıldız. Bunları da şimdi alacağız mecburen. Raf-, rafımıza koyalım. Hızlı bir şekilde. Ver abicim. Burada da bir tane gübrem var lan. Oyun bana bir tane beleş gübre vermiş. Sağ olsun. Kullanırız onu da. Akşam da olmaya başladı. Saat yedi. Akşam mı oldu, sabah mı oldu onu da anlamadım gerçi.
Tamam. Gübreledik, sulayacağız şimdi. Ne diyor? Bitkileri sulamak için su kabını. Su kabı nerede lan? Ha, buradaymış. Aldım. Doldurdum. Evet, sağ aşağıda mavi var. Doldu. Bakalım. Suladım. Gübrelenmiş ürünler daha fazla... Ne? Gübrelenmiş ürün daha hızlı büyür. He, anladım. Tamam, gübre alırız o zaman her seferinde. Suyu üç kez kullandım. dört, beş, beş kez oluyormuş. Doldur. Şunu da kullandık mı? Tamam. Şu anda sağlıklı durumdalar herhalde. Şu su kabımızı şöyle şu şeyin önüne bırakalım. Dikilmiş diyor. Tamam, domates, su, gübre hepsi var diyor. Şu anda. Gayet iyi durumda. Büyük ihtimal gidip yatacağız şimdi. Kameramın yine yeri değişti abi. Allah, kapattım yanlışlıkla. <laughs> Neler oluyor? Neler yapıyorum böyle? Hemen şöyle biraz aşağı indirelim. Ya da sol yukarı mı alsam yine ya? Şuraya mı alsam bilemedim. Alayım buraya. Burada daha iyi bence. Yorumlara yazın abi. Sağ aşağıda mı olsun? Burada mı olsun? Bilemedim ben. Şimdilik şöyle ayarladım. Böyle takılalım. Sağ aşağıda çok tuhaf duruyor, bilmiyorum. Böyle daha iyi gibi. Hem görüş açım da böyle o tarafa, oyuna doğru. Yürü. Yatacağız büyük ihtimalle. Yatak matak bir şeyler diyordu. Yatak, evet. Uyu ve tasarruf diyor. Es dedik. Yattık, uyuyoruz. Ertesi gün devam ki. Sebzelerde satış fiyatları her gün değişiyor. Ha. Bak bu da güzel olmuş ha, değişkenlik. Bazen pahalı satabiliriz. Bazen ucuza gidebilir. Hiç belli olmaz. Artık o da şansımıza. Zaten onu da zamanla öğreniriz, oturturuz büyük ihtimalle de. Şimdilik artık böyle devam ki. Sebzeler bak, domatesler bir günde olmuş lan gübre verince. Basınca gübreyi bir günde domatesler kendine gelmiş valla. Evet arkadaşlarım, videomuzun sonuna gelelim. Şöyle güzel bir görüntüyle sizleri uğurlayayım. Lütfen videonun devamı için, oyunun devam serisi için lütfen videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın lütfen arkadaşlarım. Devam için çok çok önemli. Bu arada ayın sonuna doğru da çok güzel bir çekiliş yapacağım. Onun da bilgisini vereyim. Takipte kalmayı unutmayın lütfen. Yorum yani oyun hakkında da yorumlarınızı da bekliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Canlı yayında da belki devam ederim. Onda Nonolive linki aşağıda. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.